Fenerbahçe, Beşiktaş, Manisa Spor gibi takımlarda forma giyen eski futbolcu Sezer Öztürk, İstanbul Sancaktepe'de on dokuz Eylül iki bin yirmi bir tarihinde trafikte yol verme meselesi yüzünden tartıştığı kişilere kurşun yağdırmıştı. Kurşunların hedefi olan Halil İbrahim Şolten hayatını kaybetmiş, dört kişi ise yaralanmıştı.
Ateş etme bak, yürü. Ateş etme. Yürü buradan.
Aranan firari şüpheli Sezer Öztürk, Artvin Hopa'dan Gürcistan'a gitmek üzere bindiği kamyonetin arkasında jandarma tarafından yakalandı. Hopa Cumhuriyet Başsavcılığına getirilen şüpheli Öztürk, tehdit aldığım için korktum ve can güvenliğim nedeniyle tedbiren yurt dışına çıkmaya çalışırken yakalandım. Karşı tarafın nasıl vurulduğunu görmedim, suçsuzum diyerek tutuksuz yargılanmayı talep etti. İfade işlemleri tamamlanan şüpheli Sezer Öztürk, kasten adam öldürme suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi. Hakimlik, şüphelinin suçu işlediğine dair somut delillerin bulunmasını, yurt dışına çıkarken Hopa'da yakalandığını, cezanın üst sınırını da dikkate alarak delil karartma şüphesinin varlığını tutuklama gerekçesi olarak gösterdi.